Evet, hepinize yepyeni bir günden günaydın arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, uzun süredir aranızda yoktum. Bir hafta gibi bir süre oldu. Yeni işe başladım. Şu anda annemde kalıyorum. Bilgi vereyim istedim size. Arkadaşlar 2-3 gündür Bartın'ı sel aldı. Çok büyük bir afet oldu. Bütün yollar kapalı. Bütün dükkanlar sular altında kaldı. Hepimize geçmiş olsun diyorum. Gerçekten çok zor durumda olan insanlar var. Evlerini su bastı. Dükkanlara sular girdi. İnsanlar markette olsun, mobilyacı dükkanında olsun ürünlerini kurtarmak için canla başla mücadele ediyorlar. Ben konuşacak bir şey bulamıyorum daha fazla. Fırsat buldukça vlog çekmeye çalışacağım. Aranızda olmaya çalışacağım. Birkaç gündür çok üzücü olaylarla karşı karşıya geldik. Allah sonumuzu hayır etsin. Tüm Batı Karadeniz bölgesine geçmiş olsun diyorum.